Başlattım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber ilk videomu çekeceğim. Bu da Rec Room videosu. Sesi gelir şimdi size. Konuşursa.
Senin canlı yayınına en azından birileri geliyor. Benimkine hiç kimse gelmiyor.
Oo,
Çünkü ilk açışımda.
var ya, ben Pixel Planet yayını açtım. 30 dakikalık.
Ha.
Bir Allah'ın kulu bile gelmedi yani. Girip bile çıkmadı o kadar.
Ha.
Neyse hadi gir.
Ya anladık be. Geç.
Ha, Rec Room oynamayalı bayağı uzun zaman oldu ha. Bir haftadır falan oynamıyorum.
Ben kendi kendime bile reklam oynamadım ki. Yani meraklı değilim. Utku ben reklamda bir tane şey bulmuşum. O korku oyunu bulmuşum. Bakalım korkuyor.
Ben de bir tane oyun buldum. Nasıl bir şey biliyor musun? Böyle bir tane korkunç eve gidiyorsun.
Nasıl bir şey?
Orayı böyle süpürmeye falan çalışıyorsun.
Hı.
Sonra canavarlar geliyor işte falan. Hatta dur bakayım, arayayım bir.
Ha.
Bulabilirsem invite'larım dur.
En son oynadıklarında vardır.
Yok, oynamadım ben.
Ne? Aa.
Reklamında gördüm.
Aa. Ya saçım gitti. Kafam gitti. Kafam gitti. Evet, çiçeğe takınca kafama gitti. Neredeydi? Neredeydi? Neredesin? Başörtüsü.
Bir dakika ya, bulabilmem lazım ona.
Hadi.
Horror dedim. Lan. Ana internet gitti. Bu anası bir kere de şu adam akıllı internete bir gitsem. Şaşacağım. Neyse açar şimdi. İnşallah. Al, kapattı. İnterneti gitti.
Ha, şükür internetin gitti.
Niye kapanmıyor bu acaba?
Spooky House. Neyse ya of. Ne yapmam lazım şu an benim?
Ne?
Bir korku oyunu bulalım da bekle.
Ben bir tane buldum da o kadar da zevkli değil.
Kategoriler.
Yani benim oynadığım oyun.
Backrooms buldum. Gel Backrooms.
Bir tane Bobby var.
Backrooms.
Backroom. Ha, ben onu da bulmuştum da girmemiştim.
Bekle. Tamam gel.
Öylesine geziniyor sandım. Neyse gel girelim. Ama ilk önce oyuna girmem gerekiyor.
Evet, oyundan çıkmışsın. Mükemmel kafa. Telefonu açacağım diye.
Ya ilk başta siyah ekran veriyor ya.
İşte orası çok uzun sürüyor. 2 saat. Aa, geldim. Arkadaşlar neresi burası? Warning falan yazıyor. Lan. Ya bu kim? Evet, Asya yine kapattı.
Ya bu telefon niye kapanıp kapanıp duruyor?
Çünkü internetin kötü.
Ne?
İnternetin kötü senin.
Ya benimki 3 veya 2 çekiyor.
Oğlum birileri konuşuyor lan şu an oyunda. Oğlum adamlar pon kaçtı, ne oluyor?
Şarkıyı ben duyuyorum şu an.
<laughs> Ankara'da varız. <laughs>
Gireceğim ya. Tabii oyuna girebilirsen.
Tam tıkla artık şunu. Adam give me everything kaçtı.
Ne?
Adam give me everything yourself. Onu açtı. <laughs>
Everything.
Hadi bekliyorum artık ya.
Moi'nin şarkısı.
Bek. Oğlum <laughs> annesi kızıyor çocuğa. <laughs> Öldüm öldüm.
I am the Globlo Gakala. Lan bilgisayarın üstüne çık. Ya kapanma kapanma kapanma. Yok, biz en iyisi oyunda konuşalım. Bekliyorum. Adam gülme krizine girdi. Ya neredesin sen? Ben seni göremiyorum şu an. Neredesin? Bak ellerimi görüyorum sadece.
Ya giremiyorum ki.
Lan.
Siyah ekrandayım hala.
Ellerimi de göremiyorum. Yoksa nigger mı oldum?
Daha yeni verdi de siyah ekrana.
Olamaz. Olamaz olamaz. Hayır hayır hayır.
Hadi la. Telefon kapanınca işte şey oluyor.
Ya oyundan konuşalım diyeceğim de videodaki mikrofonla aynı anda nasıl konuşacağım sana?
Buradakini kapatırız. Oradan konuşuruz.
Asya'nın sesi inşallah geliyordur arkadaşlar size. Bak çabuk invite diyorum seni, gel.
Yoksa SM'deki
Gel artık.
Girebilirsem.
Invite'larım gelirsin.
Tamam anladım. Geliyorum. Bir şeyler sundu da.
Oy oy oy. Daha oyuna başlamadık, 10 dakika geçti ya. Evet, interneti komple gitti şu an. Arıyorum arıyorum arıyorum. Arkadaşlar ani bir karar aldık. Granny oynayacağız.
Oynuyoruz mu?
Evet gir. Zaten 8 dakikası reklama girmek için cebelleştiğimiz için gitti. Evet sesler
Şimdi mi?
reklamını. Ne diyorsun, ne diyorsun? Hadi oluşturuyorum. Ama önce ismini falan yazma.
Neyse.
Ya müziğini kısacağım şu oyunun da kısmak istiyorum.
Şey, karışmalarını söyleyeyim de reklamları söyleyeyim.
Tamam video şey odanın adı video. Çabuk gel. Başka birileri gelecek şimdi.
Oluşturuyorum.
Ya sen o şey odanın ismini yaz. Odanın adı video. Video yani. Yani Türkçeni iyi kullanabiliyorsan girersin. Ya başlayacağım şu onun müziğine ya. <laughs> Tamam başlattım. Ya şu oyunun müziklerinde şimdi var ya. Hayvan gibi geliyor size.
Ben ilk başta Yaptım. Giremeyince V'sini küçük yaptım. Girdim.
Ha, onu söylemeyi unuttum, evet. Evet. En sevmediğim odada başladım. Bu nasıl? Weapon Key buldum. Direkt başlar başlamaz Weapon Key nedir ya?
Yere götür. Ama kimse
Başlar başlamaz Weapon Key.
Kimse
Nerede bakayım?
götürmüş.
Çık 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 gel. Bakayım ne var.
Burası almış. Ben de artık o silahı aldım.
Gel artık Granny. Ay geldi. Öldü.
Ya çocuğu. Aa, silah parçası.
Tamam. Öldürdüm ben Granny'yi.
Utku nerede silah parçası?
Tamam, sen tak onu.
Şurada. Ya parça var şurada, resim parçası.
Tak, benim elim dolu. Resim parçasını boş ver, o hiçbir şey yaramaz.
Yarar bence.
Bir dakika ya.
Aa bak burada bir tane daha var.
Yaman hangi internettesin?
Ya başlayacağım internetine şimdi ya. Vodafone'dayım.
Abisi kes şunu moruk çocuğum. Hangi internet?
Vodafone diyorum ya.
Telefondaki hangi internette?
O da Vodafone.
Siktir yalancı.
Ya bunun mermisi nerede? Ben mermiyi nereye koydum? Mermi yok. Mermiyi kaybettim.
Kafama koydum lan yarabbim.
Neyse, yedek mermisi var Allah'tan. Şuradan lan. Heh.
Tamam. En son Granny'yi vurmuştum.
Evet, şu an ölü. Bekle, şey yapacağım. Ya geçemiyorum.
Ölü. Ben aşağı iniyorum, o zaman görüşürüz.
Neredesin şu an? Merak etme, doğar şimdi.
Gelmeyeceğim.
Nasıl sıkacağım bunu? Ah, iyi oldu. Tamam, gel gel, buz tuzağı buldum. Buz tuzağını koyalım da oyun neden bu kadar grafikleri düşük ya?
Şimdi ben nasıl girdim? Granny ben tam çıkarken doğarsa
Granny hala ölü, şu an yerde yatıyor.
ben tam çıkarsam gelecek.
Bekle, ben tuzak kurdum. Basma sakın, ölürsün.
Nerede?
Tuzak merdivende kaydı. Tuzağı atamıyorum ki bak.
Nerede?
Bak bak bak, var ya bu çok iyi bir şey bak. Atıyorum, tamam mı? Bak bas.
He. Üstüne mi?
He.
Ya biliyorum ben bunu izledim.
Donmuyoruz. Ay.
Aa, donmuyoruz. Bak donmuyoruz. Nereye bak.
Neden donmuyor?
Gerçek Granny'de donuyoruz da.
Efendim. Dur geliyor. Utku selamünaleyküm.
Allahu Ekber.
Utku yer değiştirelim, ikimiz de parayı görelim.
Ne alaka?
Sen kardeşin o da izlerseydin ama.
He he.
Utku.
Anladım.
Al bir sus hele. Yanmaya gerek yok. Kapat dedi.
Okey.
Dur dedi. Allah Allah.
Videoyu tek başıma tamamlarım.
Hadi bay bay.
Bay bay. Evet, tek başıma tamamlayacağım videoyu şimdi. Neyse, Granny'yi falan öldürürüz. Birkaç bir şey yaparız. Kapatalım. Tamam. Nerede bu salak? Ne? Ne? Vurdum ama. Bu nerede? Merdivenin orada duruyor. Al işte. Oh! Neyse, kalk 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 kalk. Çok yavaş kalkıyor. Yani ölü zaten herhalde. Lan, lan sıkıştım çekmece. Gebermiş. Mermisi yine yok değil mi? Allah. Al artık. Burada pense var. Güzel bak, pense var, kapıdan kaçabiliriz. Şunu bir cızla. Şunu da bir cızla. Bakayım orada bir şey var mı? Playhouse yok. Tamam, şunu al.
Atla şuradan. Tamam hadi speedrun. Oğlum eğilme tuşu normalde solda olur. Nereye koymuşlar? Çevirme tuşu da... Al çekiç. Oğlum vallahi kaçacağım ha bak. Tamam artık. Ha. Tam işime yarayacak malzemeler var ha her yerde. Tamam atla. Atla da. Atlasana da. Atlasana kız. Atla. Neyse şuradan gidelim ben. Çek. Çek çekil. Speckle key güzel. Şu kapıyı açalım. Doğmadı inşallah. Ay doğmuş.
Kopyaladığım metni yapıştırdım.
Kime mesaj göndermek istiyorum?
Şu anda kopyaladığım metni yapıştırdım.
Kime?
Kimseye, oyundayım.
Abim Siri ile kavga ediyor. Allahu Ekber.
Orada.
Ne ben öldüğümde bu da ölmüş oluyor. Bugün galiba çok şanslıyım.
T R Y L L.
Bak yine ölmüş bak. Şunu bir şuraya koy. Kafam ters kalkıyorum ya. Şuraya bakacağım. Nereye bıraktım ben o şeyi? Çekici ben nereye koydum? Şuraya bir yere koymuştum.
Burada bir yerdeydi. Al. Üst katı bir halledelim. Sonra alt kata falan bakarız. Tam çekiçle bir işimiz kalmadı. Ha, burada bir tane daha şey var. Bunu kullanalım. Bunu kullanalım. Bu daha güzel. Al şunu. Bir dakika.